Selamünaleyküm. Senin Öğretmenin kanalına hoş geldin. Son zamanların gündemi iklim kanunu. İklim kanununa itiraz ediyoruz. Meclise gelecek iki gün sonra tekrar ve bizler meclisten geçmesini istemiyoruz. İstemiyoruz ama haklı gerekçelerimiz var mı? Gelin bugün bunu beraber izah edelim. Aslında iklim kanunu çok basit anlamda sıfır emisyonu hedefliyor. Emisyon ne demek? Yani doğaya salınan kötü gazların doğaya artık salınmaması demek. Bunların başında da karbon geliyor. Karbon salınımını azaltmak istiyor iklim kanunu. Peki bir plan programı var mı? Zaten devamında bunların hepsini konuşacağız. Karbon salınımını azaltmak ne demek? Somut bir anlatımla şöyle izah edelim. Diyelim ki siz araç kullanıyorsunuz, otomobil kullanıyorsunuz. O yaktığınız yakıt petrol aslında. Yani doğal bir yakıt. Bu doğal yakıttan kaynaklanan karbon doğaya, havaya salınıyor ve bu salınımın azaltılması hedefleniyor. Hatta yok edilmesi hedefleniyor. Yani aslında bu ne demek biliyor musunuz? Siz diyelim bir kilogram oranında karbon salınımı yapıyorsunuz aracınızla. Bu bir kilogram eş değerinde gidip ağaç dikerseniz aslında bu dengeyi sağlamış ve bu karbon salınımını azaltmış olursunuz. Ya da bir fabrika yine aynı oranda belki bir ton oranında karbon e, üretiyorsa bir ton oranında karbona eş değer bir ağaç dikerse ya da bir e, doğaya, doğadaki bu salınımı azaltacak doğal bir etkileşim oluşuma sebep olursa bu salınımı azaltmış oluyor. Peki bu mümkün mü? Tabii ki e, Türkiye şartlarında <laughs> mümkün değil. Bizler basit bir organizasyonda bile ağaç dikmekle alakalı bir etkinlik yaptığımızda insanları toplayabilmek için tabiri caizse göbeğimiz çatlıyor. Aslında bizler iklim kanununa itiraz ederken iklim kanunuyla alakalı bir planın, bir programın olmayışına itiraz ediyoruz. Evet, biz karbon salımını azaltacağız. Elektrik üreten santrallerin yerine nükleer santraller yapacağız vesaire vesaire. Peki mesela toprağa tarım için attığımız doğal gübreden de mi vazgeçeceğiz? Soru işareti. Belirsiz. Buna benzer o kadar çok soru işareti var ki bu vatandaşlarda, yani bizlerde paniğe sebep oldu. Bu yüzden iklim kanununu vatandaşa, bizlere anlatmadan topyekün bir şekilde Avrupa'dan ve farklı milletlerden onların taslaklarını alıp meclisten direkt geçirmek bu ülkeye, millete ve geleceğe Bir tabir kullanmak istemiyorum. İhanet ya da bu tarz şeyler bizlere yakışmaz. Kullanmak istemiyorum. Belki yanlış yönlendiriliyor olabilir bu taslağı getiren insanlar. Lütfen daha dikkatli olmalıyız demek istiyorum ben. Zira bu getirilen taslağın uzun vadeli bir plan içermediğini herkes bu noktada hemfikir, eleştiriyor. Ben de eleştiriyorum. Bu sebeple iklim kanununa hayır diyoruz. Sıfır emisyonu destekliyoruz. Sıfır emisyonla alakalı alınabilecek önlemleri de destekliyoruz. Ama bu önlemlerin topluma uygun, Türkiye'deki tarım hayatına uygun şekilde yapılmasını ve vatandaşlara anlatılmasını istiyoruz. Yoksa bizim iklim kanunu ya da devletimizin, vatandaşlarımızın iyiliği, menfaati, devletimizin uzun vadeli planları içerisinde getireceği her kanuna saygımız var. Her kanunu destekleriz ama bizleri yeterince aydınlatacak, bizlere anlatılacak kanunları destekliyoruz. Bizim gördüğümüz kadarıyla iklim kanunu uzun vadeli planlar içermemekte ve özellikle tarım hayatını, zayıflamış olan tarım hayatını daha da zayıflatacak. Daha önce yaptığımız bir eleştiri vardı. İstanbul Sözleşmesi. İstanbul Sözleşmesi de ilk geldiğinde bizler bu şekilde eleştirmiştik. Lakin gördük ki İstanbul Sözleşmesi'nin devamında on on beş yıllık süreç içerisinde aile hayatı gittikçe zayıfladı. Aile hayatı gittikçe çöktü. Boşanma oranları arttı. Çocuklardaki psikolojik baskı, bu boşanmadan kaynaklanan baskı gittikçe arttı. Aile müessesesi zayıfladı. Bizler istemiyoruz ki bu iklim kanunuyla birlikte tarım hayatımız bu şekilde zayıflasın, hatta yok olsun istemiyoruz. Bu yüzden iklim kanununa hayır diyoruz. Bu haliyle hayır diyoruz. Lütfen sayın yetkililer bizlere, vatandaşlara gerekli şekilde izah ettikten sonra bu tasarıyı, bu taslağı tekrar düzenledikten sonra meclise getirin ve emin olun vatandaş kendi menfaatine olan hiçbir şeye bu kadar yüksek tonda itiraz etmez, hayır demez. Söyleyeceklerimiz bundan ibaretti. Dahası da var. İklim kanunuyla alakalı anlatılacak, izah edilecek birçok şey var. Bunu da inşallah salı günü bu tasarı, bu taslak meclisten geçmez de bizler de belki fikirlerimiz, önerilerimizle bu tasarıyı hazırlayacak kardeşlerimize, milletvekillerimize, vatandaşlarımıza, bakanlarımıza, artık kimse bunlar, onlara destek olmak için tekrardan sizlerin karşısına çıkar, konuşuruz. Şimdilik sağlıcakla kalın, kendinize iyi bakın.